İnci, İnci, ne yapıyorsun sen burada?
PlayStation oynuyorum.
Aa, kendi kendine oyun mu oynuyorsun? İnci, bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi seninle beraber şey yapalım mı?
Ne?
Aşağı parka inelim mi? Olur mu? İnmek ister misin?
Evet.
Hadi inelim parka. Hadi bakalım. Parka inecek mi? İstiyor mu? Nasıl da mutlu oldu arkadaşlar. Bakın ya, şaşkın kız.
Evet.
Hadi suyunu da iç anneciğim, ondan sonra inelim, tamam mı? Vay, ne güzel içiyorsun İnci. Afiyet olsun.
Bir parkur yapayım da ondan sonra gidelim.
Ne parkuru kız, ne parkuru? Şaşkın kız seni.
Bir, iki, üç.
Parkur mu yapacaksın sen?
Evet.
Bak bak, parkur yapıp gidecekmiş aşağı. Şaşkın kız seni. Hadi ben de o zaman sana tezahürat yapayım. İnci, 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 İnci. Kaç tur yapacaksın parkuru?
İki tane.
İki tur. Hadi bakalım. İnci, İnci, İnci. Allah, birinci turu tamamladı. İkinci turu da tamamlasın. Parka gidiyoruz arkadaşlar. Biz parka gidiyoruz. İnci, İnci, İnci. Hadi bakalım İnci, İnci, ikinci turu da tamamlıyorsun. Hadi zıpla.
Üç tane.
Hop. Hayır. Şimdi park zamanı. Parka gitmek istemiyor musun sen ya?
Diyorum.
Hadi gidelim o zaman. Binelim asansöre, gidelim parka. Aç bakalım kapımızı. Hadi parka gidiyoruz biz arkadaşlar. Giy bakalım terliklerini. Hı, asansör de buradaymış ya. Şaşkın. Hadi. Hadi gidelim, asansöre de binelim. Arkadaşlar asansörde kaldık. Asansörde kaldık arkadaşlar. Ne olacak şimdi?
Aşağı iniyoruz bakın.
İnci, İnci, asansörde kaldık anneciğim.
Evet.
İtfaiyeyi mi arasak, babanı mı arasak, hemen ne yapsak ya? Arkadaşlar biz aşağı iniyorduk parka. Bir anda asansörde kaldık. İnci, babanı arayalım İnci ya, ne yapacağız şimdi?
Hemen babamı aramalıyım.
Arkadaşlar bu asansörde kaldık ya.
Hangisi? Bu mu?
Ay inanmıyorum. Hayır hayır, ona basma.
Hangisi?
İnci, İnci, bilmiyorum ya. Asansörde kaldık. Arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyor? Şuna bassak.
Sen basayım.
Ay ay İnci, bas bas çabuk çıkalım ya. Ne yapalım İnci? İnci ne yapmamız gerekiyor? İnci çok kötü oldu bu. Kötü olmadı mı? Ne yapalım? Hemen babanı arayalım. Dur İnci, hemen babanı aramamız lazım.
Evet, evet, evet.
Ay babanı arıyorum İnci.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Hemen babanı.
Yanlışlıkla cama gelmiş.
Aa, evet evet evet. Ay inanılmaz. Alo.
Aa,
Emrah, biz asansörde kaldık. Çabuk itfaiye çağır. Çabuk, asansörde kaldık. 7'de mi kaldık, 6'da mı kaldık bilemiyoruz.
Basıyoruz basıyoruz zile. Tamam, birileri belki gelir yardıma bizi kurtarmaya. Sen birilerini arasana, asansörcüyü ara ya da itfaiyeyi ara, gelsin kurtarsın bizi. Çok korkuyor İnci. Hadi çabuk. İnci, babanı aradım şimdi. Baban itfaiyeyi çağırıyor İnci. Sakin ol, sakin ol. Ay arkadaşlar, İnci'ye bir şey oldu. İnci tamam tamam, sakin ol İnci.
Hayır.
Sakin ol anneciğim. Ne oldu? İnci, ay İnci bayıldı. Arkadaşlar İnci bayıldı. İnci, İnci kendine gel. İnci kendine gel lütfen. Tamam kızım tamam, bayılma, dur dur. Bekle şimdi, baban asansörcüyü çağırdı, itfaiyeyi çağırdı, bizi kurtaracak. Bayılma tamam mı? Aman sakın ha, sakin ol İnci. İnci dur, sakin ol İnci, lütfen sakin ol. Bak asansör çalışmaya başladı. Arkadaşlar tekrardan çalıştı asansör. Heh, çıkıyoruz şimdi. Bakayım. Bakayım açılıyor mu? Sanki açılıyor gibi.
Yes.
Heh, çok şükür ya, açıldı İnci, gidebiliriz. Hadi evimize gidelim. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Biz asansörde kaldık. İnci bayılıyordu.
Bir zili çalayım görün.
İnci bayılıyordu neredeyse. Dur kapıyı açalım.
Bir zili çalayım da görün.
Zilim çalacak, çal da evde kimse yok ki. Şaşkın kız gel. Geç geç geç. Arkadaşlar biz asansörde kaldık. İtfaiye gelecekti neredeyse. Babanı arayalım hemen İnci. Babanı ara. Ara babanı. Baba biz çıktık, gelmesin itfaiye de.
Bip bip. Baba biz çıktık, itfaiye gelmemiş.
Gelmesin gelmesin söyle, biz çıktık eve de.
Gelme.
Düzeldi.
Gelme gelme gelme, düzeldi ya.
Asansör düzeldi de.
Geldik eve sonunda.
Tamam kızım hadi. Hadi kapat kapat. Hadi. Ne diyor baban?
Tamam diyor, gelecekmiş.
Yok yok. Ha, asansörcü gelsin bir yapsın, tamir etsin ya. Bu ne arkadaşlar ya? Durmadan asansörde kalıyoruz.
Bakın bakın.
Bozuluyor ya. Bakın arkadaşlar İnci oyna bakalım. Aa, çok güzel. Harika oluyor İnci. Bana versene bir ucunu da. Bir ucunu da bana versene.
Şuradan.
Şuradan tutayım mı?
Şuradan öyle çekin.
Vay, böyle zıp.
Dur.
Bak bak İnci. Laleli bir. Ay keşke biri olsaydı. Çınar olsaydı atlardı içinden. Değil mi? Çok güzel olurdu. Çok güzel. Hadi bakalım al biraz kendi kendine oyna. Hı. Hadi oyna bakalım biraz. İnci parka da inemedik ya. Gördün mü? Parka da inemedik arkadaşlar. Biz aslında parka iniyorduk. Asansör bozulunca tekrardan korktuk, eve çıktık. Parka da inemedik ya. İnci bak bir şey söyleyeceğim. Asansörde her yeri ellediğin için git biraz ellerini yıka hadi. Sabunla çemirle bakalım ellerini. Kollarını çemirle kollarını. Hadi bakalım. Bakalım İnci ellerini yıka da görsün arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Asansöre bindiğiniz zaman, dışarıdan geldiğiniz zaman ellerinizi güzelce İnci'ninki gibi böyle köpük köpük yapıyorsunuz, tamam mı? İnci köpürt bakalım görsün arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar, böyle köpürtüyoruz işte ellerimizi.
Bakın şimdi ben köpürteyim önce.
Evet, İnci köpük köpük yapıyor ellerini. Annem yap bakayım nasıl köpürdü. Vay, şimdi yıka bakalım.
Dur.
Tertemiz olsun. Yıka yıka ellerini yıka. Oh mis gibi tertemiz İnci. İnci, her yeri ıslatmıyoruz ya. Sadece ellerimizi yıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi oyun oynayabilirsin. Şimdi inemedik aşağı. Asansör bozuldu ya. Akşam inelim, tamam mı? Akşam seni aşağı parka indireyim, olur mu anneciğim?
Olur.
Tamam kızım. Hadi ellerini kurut bakalım.
Tamam.
Çeşmeyi kapat. Ellerini de kurut. Heh. Hadi bakalım oyun zamanı şimdi. Hadi. Git oyun oyna. Ne istiyorsan onu oynayabilirsin İnci.
Allah.
Tamam mı?
Allah.
Hadi bakalım.